Selamun Aleyküm arkadaşlar. Anaoğul kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyik. Tatlı bir telaş içindeyik.
Selamun Aleyküm canlarım. Hoş geldiniz Anaoğul kanalımıza. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Elhamdülillah biz de iyiyiz. Size ne diyeyim bugün ben? Bugün ben hamur hazırlığı yapacağım. Cumartesi günü ekmek yapacağım. Bugün kabını, kaşığını, leğenlerimizi temizleyeceğim. Bir şey yok leğenlerde de işte yine de bir yıkayayım, hazırlayayım. Dünyacık hazırladım. Gıcık buğun hazırladım. Bir insan, bir kişisin işte bir yanına dursan bir yanına kalıyor, bir yanına varmazsan bir yanına. Sabah yine tandırla uğraştım. Oraları temizledim. Tandırımızın içinde kul ateşi olmuş, su gibi. Su gitmiş herhalde tandıra.
Ya edrava yaşı, su mu iniyor? Nereden inmiş su?
Bilmiyorum, ta bir sene, bir senedir yanmayan tandır olur mu?
Kulleden mi geçti?
Ta bildir bir bazlama gitti.
Kulleden geçer. Şu kulle var ha. Ora boşta ağzından akan su oraya da girdi.
Ondan sonra ben bu oraları temizledim. Tandırın içinde kul aldım kurusun diye. Başını kıçını hazırladım. Tahtaları çıkarttım Halil amcanıza da onlar da temizlenecek diye. Oranın şura mı koydun tahtaları?
E oradalar ya.
Tut da onlar da sileceğim. Ekmek tahtalarımızı oraya koymuş Halil emmimiz.
E oradalar. Çizdim oraya. Aşağı inerken daha iyi gösteririk ya.
Bunları yıkayayım, onları da inip sileceğim yaş bezine.
Benim şeyim, resim şeyim çıkıyor, golgem ya.
Kurgana çıkıyor.
Hmm, golgem ekrana düşüyor.
Vallahi şu devirde ekmek etmek çok zor. Bir de nasıl zor, yalnız kişi oldun mu zor.
Vallahi yapma diyorum, laf dinlemedin. Yapma diyorum. Çok zor bunun zahmeti ya.
Zor.
İlle yapacağım. Bir televizyon.
Olmuyor. Ben yukaya alışkınım. Bir şuradan bir dürüm iş oluyor, bir fasulye pişiriyorum. Ne bileyim ben. Yuka şeyle, çarşı ekmeğiyle tadını alamıyorum ben. Bu ileyenlere ha, fırında yoğurduyor hamuru. Fırın yoğurur. Şurada yakında fırınımız var.
Hamur bu ileyenleri bazıları yok. Hepsini evvel şunlara tutardık, şuna tutardık, şuna tutardık, şu ileyene tutardık. E, hinci var ya yapışıveriyor.
Şu ufaklar daha çevik ya.
Birbirine giriveriyor. O zaman yeniden bazılamak zorunda kalıyor hamuru. Bunlara hepten dolduruyor bazıları. Bazılı bu leğenlere. Herkesin boynuna bundan bir tane veriyor. Gidiyorlar. Bunlar ben zamanında ikişer milyona, birer milyona aldıydım. Böyle çevik çevik.
Bezi tutulacak, onlara bezi konacak.
E, bir leğeni bunlar canlarım. Bilmiyorlar mı? Biliyorlar. Bir yıkayayım da dedim öyle elinin yüzünün tozu toprağa gitsin, aşağı evdeydi. Şunu da çarşıdaydı pazarda o zaman. Bir hallem mi var sizden iyi olmasın, çok iyi bir adam. Abla dedi şunu iki lira ver de götür git dedi. Şunu bana iki liraya verdi. Bak hele vallahi.
Onu herhalde yüz elli iki yüz liraya anca alın onu.
Abla dedi iki lira ver de dedi şunu götür git dedi. Vay hallem vay. Ölüp ne etmedi de adam bıraktı.
Ya emekli oldum dedi. Aksaray'da bir görüştük ha.
He.
Burada oturuyorum dedi. Emekli oldum, bıraktım mı dedi. Pazarcılığı dedi.
Ama bu da iyi oluyor. Bir davetten, milangazdan, ocaktan hem pilav yaptım ama bununla.
İyi olur tabii canım, iyi demiş.
Şöyle dört beş suriye yitiyor bu, bunun pilavı. Pilav bunlar da pişiririk biz. Ocakta ne pişiriyorsun içeride. Beş altı suriye yitiyor bunun pilavı yine. İşte böyle hazırlık edeceğim. Öyle haydi hamur yoğurdu geldi, çiğneme oturduk bazlamaya. İyi. Yani lazım o zaman mı yıkayayım canlarım bunları? Hince hazırlamak gerekiyor.
Ya şimdi hazırlarsan tertemiz o zaman da getirin içine bezilerini tutan.
He. Hince hazırlamak gerekiyor bunları da. Yarın ben Aksaray'a gideceğim doktora. Benim randevum var dokuzda. Eğer kan sonucuna kalırsam, kanını alırlarsa yine üçüne bulurum herhalde.
Kan da vire vire ben o sandım, sen o sandın diyeni satıyor.
Oradan gayrı geldikten geldi. Akşam olur diyeceğim. Üçte oradan çıksam, dörde beşe bura gelin. Oradan gelince ne iş koyayım? Bir güne de zaten hamur ortaya gelecek. En iyisi bunları bir yıkayayım.
Kendi kendime bakalım. Allah izin verirse, nasip olursa ekmek etmeyi düşünüyorum bakalım. Leğenlerimizi yıkayayım. Bunlar da şunlara işte onlara nereden olursa bazı. Bazı bunlara tutar.
O ileğini, o, o ileğenleri hep mi dolduracak o bir torba un?
Gayrı bilmiyorum işte.
Doldurmaz ya onun bir, orada on beş tane ileğen var.
Olduğu yere kadar.
İki torba un şey alır o. Ne alırsa canım.
Neyse işte gayrı. Adamlarımı buldum. Üç tane adam buldum. Şunun işi bir diye vardı. Neredeymiş şunda? Şunlar birer deste alır. Birer deste hamur alır.
Bir deste alsa zaten üç deste hamur olur.
İşte bunlar, şunlar alır birer deste. Şunlar almaz da.
Onun da üç alsın canım.
Onun da üçüne bir deste diyeceğim. Evvel, bak evvel yoğururduk.
Dört beşi.
Şuna bazılardı. Kıcık bundan büyük olurdu. Şundan büyük olurdu. Şunlara. İki liyane bazılardık. Bir de şuna. Altı deste derdik. Ama car kakardı. Koyunuydu. Hiç eziyet vermezdi insana. Şimdiki makine yoğuruyor, kuvvetlaşıyor, açılmıyor. Vallahi ben üç tahta buldum.
Onu çevire, çiğneyeceğim makineninkini.
Yok ya, adam şey gibi yoğuruyor.
Çiğ gibi oluyor elde.
Yo, eve getireceğim, itiyanın içine dökeceğim, inceltip hazırlayacağım. Üstünde bir gezeceğim yine de. Şu da tavaymış, içindeymiş. Ben bunu ocakta bazlama edeyim diye aldıydım şeyde, zobada. Daha kaç sene oldu. Bazlama edilir dediler. Serpil aldı, ben aldım o zaman.
Bol bol balık kızarır onda, genişçe.
Ama şeyde kızardı, yakıyor bak hele. Şey kötüymüş bize o zaman bu.
Yanmaz tava diyordunuz o.
Çıktı mı lan?
Ya çıktıysa bir şey var ya, sıkarık. Aman yere at.
Bir diyorlar, oraya ben koydum yere.
Attın ama.
Üç de atmadı. Öyle göre daha iki alemin makine yapacağım. Başka ne diyeyim?
Boşa gitti yok yani bahçeye iniyor.
Buradan bahçeye direkt. Şu hortumu bana verebilir misin? Bir. Aç.
Fazla açılma, pıttırırız. Pıttırırız dedim, pıttırıyor. Dahılı da asılıyor mecbur.
Bilmiyorum ben. Bunun içine koyacağım ben kapları şimdi. Öyle.
Bir de aşağı ineyim ben. Bura, bura kalan bitti sayılır. Tahtalara bakayım, tandıra bakayım. Mani.
Gezdir bari bahçemizi.
Daha tahtalar da yıkanacak.
Sileceğim onları.
Bak ekmek tahtalarını görüyorsunuz. Dört tane.
Birini çıkarmamışsın, beşi de.
Beş miydi?
Ee,
Beşi nereye koyacaksın tamam da. Beş kişi mi gidecek?
bazı tutmaya bazı tahtası var, o yok ortada.
Vallahi bilmiyorum, ben dördünü çıkardım. Görüyorsunuz hobi bahçesi de geçti. Domateslerine bayağı geçti ya. İki domates. Aldık. Hmm. Bunlar da var da domates. Buralarda. Bunlar Linda mı diyorlar? Ne diyorlar o Linda domates? Vallahi bu üzümleri hep yemiş. Eşya arıları kız. Koparayım, tatlı bu. Eşya arıları yiyor. Biz yemeye yok. Eşya arı da yiyecek şeyi buldu vallahi. Buradan iki biber alayım dedim ama. Birbirinin üstüne geliyor ya. Beni de düşürecek.
Görüyorsunuz. Bunlar hep kızarmış adam. Bu biberler. Geçemeyecek ya. Ne bu? Tandıra doğru geliyor.
Tertemiz buraları temizledi. Cumartesi, cumartesi de bunu çıkarırım dışarı. Motoru. Ha. Genişçe yer oldu. Burada tandırın yakacağı. Burada tandır, sacı kurulu. Gördüğünüz gibi düpedüz yer. Alanda yukarı çıkıyorum. Bitirdin mi?
Sen ne iş gördün?
Bir iş görmedim. Ya şu domatesler hep pişirilecek, o hep çürümüş. Toprağa gelen yer hep bitmiş.
Şimdi bir de onu getireceğim kap kaşık ekmek getireceğim.
Ya şimdi demiyorum yanım zaten çürüyen çürümüş ya.
Onları ekmeği deyince toplayayım.
Hmm.
Şimdiden aşağı ineceğim, itiyaları bulacağım. Orada şey değildi poşetin içinde.
Sen orada ne bulabilin ne bilebilin ne
Ben biliyorum yerini, niye bulmayacağım? Kovanın içinde. Boya kovasının içine ağzını örtüm oraya koydum.
diyor o zaman canım.
Allah bir de karnım acıktı.
Ben acıktım, ben de acıktım.
Ne dinleyecek bilmiyorum.
Video, videoyu sonlandıralım.
Buna elim ayağım titredi vallahi.
Videoyu sonlandıralım da.
Bunları yudum koydum hazır olur.
Bunlar yıkandı hepsi. Tertemiz oldu gıcır gıcır.
Çeşmeyi de kapatamadım, kapamadım. Kapatayım mı?
Sonlandırıyor videoyu. Videomuzu sonlandır.
Ya tamam canım sonlandıralım. Çeşmeyi bir kapatayım da.
Kapat bakalım hadi.
Boş akıyor.
Zaten o aşağıdan da boş akıyor.
Dalın altına gitmiyor mu?
Dalın altından taşmış.
Abo, hayır.
Dalın altına gidiyor diye dal emmiş. Zaten orası suyu emmez ki fazla.
Orası suyu yenmez. Bak boşa akıyor.
Oturdum mu iyice ağrıyor dizlerim. Oo.
Oturma canım.
Ne oluyor ya?
Ya içeri gireceğim ha.
Bilim ağrıyor bunu. Çok kötü bilim ağrıyor. Dizim vallahi. Neden hep kımıldadığımdan. Neyse canlarım, kusura bakmasın da kafanız ağrıdı yok. Videomuzu burada sonlandıralım. Devamını getiririz ekmek giderken. He. Hamur, hamur yoğurduğumuz gün bezi tutarken o zaman bir diğer görüşürük canlarım.
Ekmekte bir daha çekeceğim bir de canım.
Hoşça kalın, dostça kalın, ANAOĞUL kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.
Hadi hoşça kalın, dostça kalın. ANAOĞUL kanalında kalın. İyi günler.
Kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum canlarım.
Herkese kucak dolusu selamlar olsun.
Sizleri unutmayan Hatice teyzeniz, herkese, herkese.
Hadi hoşça kalın.